Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok çılgın bir iş yapıyoruz. Şu an arkadaşlar Yalova'dayım ve Bursa'ya doğru gidiyorum. Bunun sebebi de Red Bull Car Park Drift etkinliği var biliyorsunuz. Sabah uyandım. Instagram'da gezerken yakın arkadaşlarımın gittiğini gördüm. Dedim ben de gitsem mi gitmesem mi diye feribotlara bakarken en son kendimi Yalova'da buldum. Yalova diyorum ya. Gebze'de vapurda buldum. Şu an Yalova'dayım. Yaklaşık olarak 70 küsür kilometre geldim. Yani evimden Gebze'ye. Gebze'den de Yalova'dan da Bursa'ya yaklaşık olarak da 82 kilometre. Yani bugün bayağı yol yapacağız. Aslında evin oradayken kayıt açmayı düşünüyordum fakat abi yemek, kahvaltı mahvaltı hiçbir şey yapmamıştım. O yüzden açamadım yani, kusura bakmayın. Şimdi Yalova'dayız. Gidiyoruz bakalım nasıl gideceğiz, kaç saatte gideceğiz. Yavaş yavaş 50-60 gidiyorum. Çünkü motor biliyorsunuz hava soğutmalı olduğu için şişme durumu var. Şişirmemek için 50-60 gibi gidiyorum. Aralarda mola da vereceğim. 80 kilometre tekte gidemem çünkü. Ya giderim de bu motorla gidemem. O zaman Red Bull etkinliğinde görüşürüz gençler.
You said we had it all, that shit would drive me crazy. 'Cause outside is no feelings, baby. You say it's hard to tell what I've been thinking lately, but behind closed doors, I'm a fool for your love. You said we had it all, that shit would drive me crazy. 'Cause outside is no feelings, baby. You say it's hard to tell what I've been thinking lately, but behind closed doors, I'm a fool for your love. But behind closed doors, I'm a fool for your love.
But I got plans of my own, better with no label. But I be like, so long. Outside, outside is no feelings, baby. You say it's hard to tell what I've been thinking lately. But behind closed doors, I'm a fool for your love. But behind closed doors, I'm a fool for your love.
Kayıtta mıyız? Evet. Evet arkadaşlar, şu anda çıktım Red Bull Car Park Drift etkinliğinden. <clears throat> Şöyle gidiş yönüm iki türlü arkadaşlar. Geldiğim yönden gidersem benim buradan şu anki buradan olan uzaklığım, buradan feribota olan uzaklığım yaklaşık olarak 85 kilometre falan. Ayrıca feribottan indiğim zaman da yaklaşık olarak feribottan indikten sonra evin uzaklığı da 55-60 kilometre falan. Yani bu da birazcık fazla biliyorsunuz. Yani 50cc motorla gidilecek yollar değil. Ben de o yüzden şöyle yapacağım. Şimdi diğer seçeneğim de şu. Bursa'da, yani benim şu an olduğum konumdan Mudanya'ya gidersem Mudanya'nın da buradan bana olan uzaklığı 23 kilometre. Buradan Mudanya'ya gidersem Mudanya'dan vapura binip Yenikapı'da iniyorum. Yani Yenikapı'da inersem de benim evime 15 kilometre falan. Yani bu da bana bayağı bir kilometre kârı elde ettiriyor. Evet, ama şöyle bir sıkıntı daha var. İnternetten baktığım zaman bilet kalmamış. O yüzden ben gene gideceğim. Gene bir şansımı denemek istiyorum. Ya belki orada yalvar yakar kendimi aldırırım. Çünkü diğer türlü yolum çok uzuyor. Aşırı derecede uzuyor. Motoru çok fazla yormak istemiyorum yollarda. O yüzden böyle yapacağım. Şimdi şöyle çıkalım.
İnşallah alırlar da böyle bir sıkıntı yaşamam. Bir daha geri dönmek zorunda kalmam. Geri dönersem de yaklaşık olarak işte 20 kilometre fazla yapmış olacağım. <laughs> Gene zarara gireceğim. Ya ama alırlar diye düşünüyorum. Yani araba olsa bir ihtimal almazlar ama motor olduğu için belki yırtarız diye düşünüyorum. İnşallah alırlar. Bu arada etkinlik çok güzeldi. Baya böyle kulaklarımızın pası silindi. Çatara patara bol. Bu tarz etkinlikleri seviyorum ama aşırı bir güneş vardı. O yüzden de birazcık yorulmadık değil yani. Güneş bayağı yaktı, eritti bizi. Bayağı da sıcak bir hava. Nasıl bir yer burası bilmiyorum. En azından motorla da uzun yol yaptım demem arkadaşlar. Yani durumlar bu şekilde. Eğlendim. İlk uzun yolumu da yaptım. Artık yolculukların diğerleri de yeni motorla yaparız büyük ihtimal. Yeni motoru hala söylemiyorum. Çıktığı zaman göreceksiniz çünkü. Evet sayın seyirciler. O zaman feribotta görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Evet arkadaşlar. Yalvar yakar giriş yaptım. Buradan İDO yetkililerine çok teşekkür ediyorum abi. Allah razı olsun. Evet, o zaman Yeni Kapı'da görüşürüz.
You said we had it all, that shit would drive me crazy. 'Cause outside, outside is no feelings, baby.
Gel. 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 Evet gençler. Vapurdan indim. Evet, vapura indim, semte dönüyorum. O zaman bir videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.